Selamun aleyküm hobidaşlarım. Arkadaşlarım, hobidaşlarım, sizlere bugün ağırlıklı şamandıra ile lüfer avı, levrek avı nasıl yapılır bunu göstereceğim arkadaşlar. Genellikle bu şamandıra ile lüfer avı yapılıyor arkadaşlar. Şimdi bunun nasıl işleyişini göstereceğim sizlere ve sığ meralarda genellikle nasıl lüfer yakalayacaksınız, nasıl levrek yakalayacaksınız ondan bahsedeceğim. Şöyle yemimiz var. Yemimizi de keseceğim, göstereceğim. Şu şekilde iki tane 2-0 iğnem var arkadaşlar. Şöyle delikli iğnem. Bunlarla sizlere bir takım yapacağım. Umarım beğenirsiniz. Ben kullanıyorum bu takım arkadaşlar. Geçen sene de kullandım. Ondan önceki sene de kullandım. Verimli bir takım. Genellikle Karadeniz kıyılarında güzel iş yapıyor. Böyle sığ meralarda. Ha bunun şamandıralı olanını da kullanabilirsiniz. Şu şekilde bu hafif. Buna stoperle zaten biliyorsunuz İstavrit avında nasıl av yaptığımı zaten daha önceki videolarımda biliyorsunuz. Üstüne fosfor takarak. Bunun da üzerine fosfor takarak kullanıyoruz arkadaşlar. Bunu ben yaptırdım. Bakın bu şekilde. Arkadaşlar bakın şu altına 40 gram kurşun koydurdum bunun içine. Oradan böyle fır döndü. Üzerine de bu fosforu takacağımız yeri yapıştırdım Japon'la, görüyorsunuz. Gerçekten verimli. Bunun hazırları da var arkadaşlar. Ben biraz akıntıda, dalgada daha sağlam dursun diye ondan sebep biraz daha ağır yaptım bunu. 40 gram kurşun var bunun üzerinde. Dediğim gibi böyle de bir fır döndü. Şimdi buna bir beden yapacağız arkadaşlar. Bedenle lüfer avı nasıl yapılır ondan bahsedeceğim sizlere. Gerçekten verimli bir takım arkadaşlar. Yani şöyle bıraktığınızda, fosforu koyduğunuzda üstüne gece böyle takip ederken bariz bir şekilde balığın vurduğu ve şamandıranın kaybolduğunu görüyorsunuz. Ondan sebep gerçekten verimli bir takım bu. Arkadaşlar benim kullandığım takımlar neyse, hangisi iş yapıyorsa, işte kamış olsun, makine olsun, ip olsun, misina olsun, onlardan bahsediyorum size. Onları göstermeye çalışıyorum. Bu da benim kullandığım nacizane kendi bir takımım. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Nasıl yem takıyoruz arkadaşlar? Baştan sona komple sizlere bunu göstereceğim. Şimdi şu yemimizi öncelikle buradan kaldıralım. İğnelerimizi alalım. Ve şunu da diyeceğim arkadaşlar. Şimdi bu takımı yaparken meranızın derinliğine göre böyle misine kullanacaksınız. Örnek veriyorum, bunun altına 1,5 metre, 2 metre sörf kamışla da kullanabilirsiniz bunu. Çünkü 40 gram böyle 50-150 gram, 50-100 gram atarlı spin kamışla, shore jig kamışla. Şimdi takımımızın yapılışına geçelim arkadaşlar. Şimdi şu şekilde iki tane, dediğim gibi 2-0 iğnemiz var. Lüfer iğnesi.
Çinekop iğnesi ne derseniz, siz ne balık hedefleyecekseniz. Şimdi buna tek iğne takarak işte altına şu şekilde teke, işte mamun, karides, farklı yemler, sardalya falan da takarak levrek avı, işte lüfer avı yapabilirsiniz arkadaşlar. Bununla sığ meralarda biliyorsunuz zaten gece levrek kıyılara geliyor. Bununla güzel levrek avı da yapabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi ben kadraja sığsın diye şu şekilde şöyle 50 santim 60 santim kadar bir misine aldım. Şimdi şu şekilde bunu şöyle tutup iki ucunu bir getireceğiz arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Şu şekilde iki ucunu bir getiriyorum. Şöyle görünüyordur umarım. Misinenin iki ucunu böyle bir araya getirince şu iğnemizi hemen buraya koyuyoruz arkadaşlar. Şu ucu fazla uzun bırakmayın. Döndürürken engel olmasın. Şimdi iğnemizi bağlamaya geldik arkadaşlar. Şimdi bunu bağlarken delikli iğneleri de böyle deliğinden bağlamıyorum arkadaşlar. Genelde böyle sırtından bağlıyorum ki kayma mayma ihtimali olmasın. Şimdi bakın arkadaşlar. Şimdi iki ucunu bir yaptık. Şu şekilde. Şimdi şunu şöyle göstereyim yakınlaştırıp. Şunu şu şekilde çeviriyoruz bakın. 5-6 tur. Şöyle. Yavaş yavaş sarıyorum, görün size. Şöyle 5-6 tur çevirdikten sonra şunu tutuyoruz arkadaşlar. Şöyle ikisini bir parmağımızla tutuyoruz. Şunu buradan çekiyoruz arkadaşlar. Bunu çekince düğümümüzü yerine oturtturuyoruz. Evet. Çok güzel bir düğüm oldu arkadaşlar. Düğümümüzü oturtturduk arkadaşlar. Görüyorsunuz bakın. Şöyle odaklamaya çalışayım. Şimdi bunun fazlalığını kesiyoruz. Şimdi ikinci iğnemizi bağlayacağız arkadaşlar. Bakın şöyle güzel bir düğüm oldu. Şöyle görünüyorsa. Şimdi ikinci iğnemizi de her zaman çinekop lüfer takımındaki olduğu gibi şöyle misinenin şu arasını boş bırakmayacağız. Şurayı boş bırakırsak balık yemi ısırdığında şöyle kurtulmaya çalışırken aradan da ısırıyor, koparıyor, takımı koparıp gidiyor. Ondan sebep bunu şu şekilde palayı üzerine koyuyoruz arkadaşlar. Ayarladık değil mi şimdi burayı? Bakın. Şu şekilde ayarladık. Şimdi şuradan misinemizi tutup tekrardan şöyle bir yuvarlak yapıyoruz. Bakın şu şekilde yuvarlak yapıyoruz. Şu ucunu getiriyoruz tekrardan. Şu şekilde yuvarlak yaptıktan sonra arkadaşlar Ve bunu tekrardan üzerine doğru sarıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Şu şekilde sarıyoruz 5-6 kere. Şimdi tekrardan şunu tutup misinemizin ucundan tutup çekiyoruz. Evet. Çektikten sonra görüyorsunuz arkadaşlar, çok güzel bir ikili takım oldu. Şunu iyice çekip sıkıştırırsak. Evet. Güzel bir takımımız oldu şu şekilde. Bunu telle de yapabilirsiniz eğer büyük balık varsa meranızda. Şu şekilde güzel bir takım oldu. Şimdi bu takım arkadaşlar, dediğim gibi şamandıramızı tekrardan tarif edeyim. İçinde böyle 40 gramlık kurşun var. Altında bir fır döndümüz var. 40 gram. Şimdi kaldırma ağırlığını da göstereceğim. Suyun içine koyup kaldırma ağırlığını da göstereceğim. Nasıl kaldırıyor görürsünüz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın, şu misinemizi, takımımızın ucundan gelen misineyi şu fır döndüğümüze bağlıyoruz. Şu şekilde deliğimizden geçirdik fır döndüğünün. Bakın ben şöyle bağlıyorum sağlam olsun diye arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Şunu tuttuk ya şu şekilde. Şöyle yuvarlak yapıyoruz. Şu şekilde. Bakın. Şu şekilde yuvarlak yaptıktan sonra içinden 3-4 tur attırıyoruz arkadaşlar böyle. Video kısa olsun diye ben 3 tur atayım. Siz 4 tur 5 tur da yapabilirsiniz. Islatıyoruz hafiften burayı. Şöyle düğümümüzü çektik. Ve şuradan tutup çektiğimizde o düğümün aşağı doğru oturduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Bakın. Çok sağlam bir düğüm oldu. Evet. Şimdi takımımız bu şekilde bitiyor arkadaşlar. Şöyle bakın. Şamandıramız burada. Bakın iğnemiz burada. Takımımız bu şekilde bitmeye yaklaştı. Şimdi yemimizi takacağız buna. Dediğim gibi bunu, şu iğneyi görmeyin. Tek iğne yaparsanız bu şekilde karides, işte teke, mamun, bibi takarak da meranızda levrek avı yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yemi kesip takacağız arkadaşlar buna. Onu da göstereyim sizlere. Arkadaşlar takımımız bitti. Şimdi yemin kesilişine ve takılışına geçeceğiz. Takımımız dediğim gibi bu şekilde arkadaşlar. Şöyle yakından da göstereyim. Şöyle içinde 40 gram kurşunumuz var. Şöyle bir bedenimiz var. Meranın derinliğine göre. Şöyle İki köstekli hırsızlı bir takımımız var. Lüfer avı için yapıyorum ben bunu. Bunu tek iğneli dediğim gibi levrek avında da kullanabilirsiniz. Diğer avlarda da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani aklınıza ne balık geliyorsa bunun derinliğine göre, meranızın sığlığını derinliğine göre istediğiniz yemi takıp av yapabilirsiniz. Şimdi yemimizi kesiyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle istavritimiz var. Dolaptan çıkmış. Şu kuyruktan gireceğiz. Şöyle tutuyoruz bunu biraz bayat olduğu için. Kılçığa değirerek arkadaşlar. Bakın şöyle kılçığa sürttürerek ta şu solungacının dibine kadar geleceğiz. Evet. Şu şekilde kestik bunu. Evet. Tamam. Bunu kestik arkadaşlar. Şimdi yemimizi takacağız. Öncelikle yem de biraz küçük ama arkadaşlar iğnenin boyunu şey yapıyor. Siz ona göre şöyle arkadaşlar, ben böyle takıyorum. Her ustanın, her hobidaşın yoğurt yemesi farklıdır. Ben bu şekilde takıyorum. Herkes yorum yapıyor şimdi. Şu şekilde. Şu şekilde taktık arkadaşlar. Yem dediğim gibi biraz küçük arkadaşlar. Normalde büyük sardalya, izmarit falan olsa daha. Şunu da şöyle uç kısmına takıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Evet. Yemimizin duruşu bu şekilde. İsterseniz bunu da gizleyebilirsiniz geri. Bakın arkadaşlar, bu şekilde takımımız hazır. Evet arkadaşlar, takımımız bu şekilde. Arkadaşlar bir de takımı deneyelim. Şöyle suda kaldırma gücüne bakalım. Şimdi bu tatlı su bardağa koydum. Biliyorsunuz tuzlu suyun kaldırma basıncı daha kuvvetli. Yani bunu her türlü, şimdi ben 40 gram kurşun koydum ama bunun içine bu 50 gramı falan taşıyor yani rahat. Üzerindeki 50 gramlık şeyi bile taşıyor. Şu şekilde yemimi çıkardım arkadaşlar. İğnelerimi yıkadım. Şimdi suyun kaldırma gücüne bakalım şamandıramızı. Bakın arkadaşlar. Bakın. İçine itiyorum, geri çıkıyor bak. Bununla her türlü istediğiniz avı yapabilirsiniz arkadaşlar. Peşinden koşanlara rastgele arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bir diğer başka videoda görüşmek dileğiyle.